Evet, şu anda e, ağlayan şelalelerin tespiti için AK Parti Milletvekilimiz Sayın İbrahim Korkmaz, Kaymakamımız Sayın Mehmet Özcan, turizm ve bütün siyasiler ağlayan şelalelerin keşfi için buradalar. Burada bulunmaktalar şu anda. Evet, gördüğünüz gibi arkada duran e, şelale ağlayan şelale ismiyle tanınan bir yer.
Bizim insanımız hep ağlayanın yanındadır abi.
Bir kanyon, kanyon orada var. Kanyon bir büyüklüğünde ve yüksekliği şuradan şu dağın tepesinden daha fazla. Öyle büyük bir kanyon, kanyonlardan kilometreler uzun. Sonra o kanyondaki yamaçtan böyle nehirler fışkırıyor şeyin içerisinden. Ee, böyle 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 Olabiliyor. Yok. Orada kanyonlar yani. O kayaların yani şu suyun on katı yüksekte. Belki daha fazla. Aklınız gibi yani. Oranın yolu yapılıyordu ben gittiğimde. E, Abdullah Gül orayı şey yapmış, emir vermiş. Burayı şey yapın diye. Şimdi de e, sanırım bayağı iyi bir ortam çıkmıştır orada ortaya.
Sayın Milletvekilim, e, şurada bir iki görüşünüzü alabilir miyim sizin?
İnşallah.
Şuraya karşı alacağım ama eğer müsaade ederseniz
Aşağı uçmuyor.
uçmayız inşallah. Burası iyi sanırım. Sayın Milletvekilim e, İbrahim Bey, e, şu anda şelalelerin tespit için burada bulunmaktayız. Evet. Sizin de bildiğiniz gibi. Buraları Yığılca'ya e, turizme kazandırmak amaçlı Yedi Göller boyutundan, e, istikametinden buradan akış sağlayacağız. E, sizlerin bu konudaki görüşünüz nedir acaba? Kısaca alabilir miyiz efendim?
Tabii ben buraya ilk defa geliyorum. Sizin sayenizde geliyorum. Onun için öncelikle size teşekkür ediyorum. Ee, Güzel bir vadi, harika bir vadi. Güzel bir dere var ve üzerinde yer yer küçük küçük şelaleler var. Ee, böyle vahşi bir doğası da var. Böyle görülmeye değer bir yer. Şimdi bu kadar güzel olduğuna göre eminim ilkbaharda, sonbaharda ve özellikle yazın çok daha güzel bir e, görüntü oluşturacaktır. Kanyon turizmini seven arkadaşlar için e, burası çok cazip bir yer e, olarak değerlendirilebilir. E, yer yer e, bazı setler koyularak e, bu şeyler, göle, küçük göletler oluşturulabilir. E, çok da masraflı e, olmaz.
Avlanmak
E, balık üzerinde içerisine atılabilir ve e, balık tutmak isteyenlerin o zevki de burada e, şey yapılabilir, giderilebilir. Yani doğayı sevenler, e, avcılığı, balıkçılığı sevenler diyelim, balık avcılığını, e, kanyon e, yürüyüşlerini sevenler e, ve daha doğrusu yaban hayatını sevenler için bana sorarsanız eşsiz bir e, şey bu vadi burası.
Avcılığı sevenler. Doğa fotoğrafçıları için de malzeme için de.
Öyle özellikle özellikle fotoğraflar için, e, foto safari için bulunmaz e, güzellikler var burada, eşsiz güzellikler var diye düşünüyorum.
Foto zaferi üzerine. Peki Sayın Vekilim, iki bin on üç yılı için e, buraya herhangi bir proje e, düşünceniz olabilir mi acaba?
Yani e, biliyorsunuz biz Düzce'nin böyle keşfedilmemiş yerlerini bulmaya, keşfetmeye ve e, bunlarla ilgili çalışmalar yapmaya, projeler üretmeye çalışıyoruz. Bu da tabii ki bizim bu e, düşüncemiz içerisinde değerlendireceğimiz bir yer. E, burayla ilgili gelirken de konuştum Sayın Kaymakamımızla, e, Orman e, İşletmesi e, müdürümüzle ve e, diğer arkadaşlarla size de bunu paylaştım. E, burayla ilgili e, güzel projeler, milli parklar e, şey sistem içerisinde güzel projeler üreteceğiz inşallah. Değil mi Sayın Müdürüm?
İnşallah efendim sizin talimatınızla her şey en uygun neyse yapılacak.
İnşallah. Siz bir, esas, esasında projeyi tabii siz e, sahada olduğunuz için siz üreteceksiniz.
Sayın Bey, şöyle alabilir miyiz?
E, biz de sizin önünüzü açmak için gereken neyse inşallah yapacağız bunu.
Yani milli parklarda zaten dedim konuda uzman olan arkadaşlar var. Daha iyi projelerini hazırlarlar. Mevzuat yönünde e, ne yapılması gerekirse e, diğerleri maddi destek kapsamında siz artık e, yolunuzu açarsınız inşallah.
Eyvallah, eyvallah. Bunları buraya defalarca gidip geleceğiz inşallah. Allah'ın sözü. Şuradan aşağıya inen nedir? Ne düşünüyorsun?
Patika, şuradan bir patika yapılıp ha şu şey yuvarlanmıştır, kar yuvarlanmıştır orada.
Yok yok hayır. Şuraya. Hep kar yuvarlanma. Ha kar doğru.
Kar olmuş efendim.
Kar yuvarlanmıştır.
Kar parçaları belli çünkü yuvarlaklar orada kalmış.
Evet.
Esas e, yabani hayvanlarla ilgili izler yukarıda mevcut. Oralarda gezip göreceksiniz şimdi inşallah.
Eyvallah. Gidelim Mustafa.